Unutmayın.
Ama
Çünkü
O biraz aşermeye
Evet.
hep sizin beğendiğiniz tarzda şeyler
gönderme herhâlde.
Bence de.
çekiyoruz. İnsanlar diyor ki biraz farklı şeyler de denetin. Buna benzer farklı kombinasyonu neler çekebiliriz?
Bence de güzel. Hani normal böyle lezzetli yemekler dışında bir de böyle farklı yemekler gelmesi bence güzel olmuş. Arkadaşlar chat'e de linkleri pıttırdım. Yine bir beğenimizi çakalım. Bir abone değilsek abone olalım. Bir yorum atalım. Sonra gelelim. Çünkü Wordle vakti. Günlük Wordle dozumuzu da alalım. Ondan sonra oyunlara geçiyoruz zaten. Ee, şöyle bir hadi bakalım.
Gelsin.
Gelsin. Evet abi.
Hoş geldin Fırat abi.
Türkiye... Merhaba Fırat abi, hoş geldin.
Hoş bulduk.
<laughs> Hoş geldin. Günaydın.
Yani.
Günaydın.
Nasılsın?
Alo alo.
Uyuduk işte.
Uçağı indirdin mi?
Şükür bugün de uyuduk. Bugün de büyüdüm.
İndirdin mi uçağı?
Abi Merkür mü?
Uçak ya. Merkür değil.
<chuckles>
İndirdin mi uçağı?
Olmuyor ya. Tam istediğim gibi.
Tamam abi. Bir indirmeyi öğren, ben arkana oturmaya geliyorum çünkü, hazırlan.
Bu akşam bir eğitim alacağım galiba.
Al abi al. Ben de bu akşam yatacağım çünkü yarın Bursa'da Koray'ı tokatlamaya gidiyorum.
Eğitim şart.
Koray merhaba.
E, merhaba.
Ben o zaman bana bir kelime. Aha sosis.
Kalem. Ya oha. Bütün S'leri kullandım.
Aa üç S'leri kullan. <laughs> Bütün, bütün S'ler.
Heh.
<laughs> Asker kalem abi, niye kaleme taktın bu kadar?
Kalem işte abi.
Kaç tür kalem yazıyoruz ya?
E, her E, K var, L var, M var, A var, E var.
Al kalem.
Daha şimdi en en önemli kelime bunlar.
Ah, ah kalem. E tamam. Ne oldu?
Eee
Aaa.
Eee
iki A kullanmak istemiyorum işte ya.
Hayır.
Hayır.
Sahip.
Poser.
Sahip mi?
Evet.
Çanta bu ya, evet.
Yani olabilir bence.
Olur, sahip dene bence.
Olmazmış.
Al işte.
Olamaz.
O, Ü, Ö.
Tavuk. K yok ama.
Tavuk.
K yok.
Olmaz, tamam.
Tavus.
Tavus.
Olmaz.
Hakikaten S yok.
Olmaz.
Tabut.
Tabut.
Güzel.
iki T gitti ama
T ama.
Olmaz.
denenebilir. Denendi bile.
Saçma. O zaman niye tavusu denemedik?
Denendi. Hayır. Denendi bile bak.
Hımm, labu eee
Doğru.
Labut.
Labut da olmaz zaten yani hiç.
Olmaz. Doğru, olmaz. Eee...
Mamut.
Eee...
Mamut. Ha, olmaz.
Çavuş.
Oldu. Bitti bu.
Tokat olmuyor.
<laughs> Yarış yazmışlar birisi. Arkadaşlar konsept öyle değil.
Barut oluyor mu? Barut da olmuyor.
Barut da olmuyor.
Barut olmaz abi.
Gevur oluyor mu? O da olmuyor.
Lavuk olmuyor.
Lavuk olmaz.
<unintelligible>
Bir şey söyleyeyim mi?
Lamur.
Ben böyle bir Türkçe kelime olduğunu düşünmemekteyim. Siz bir düşünün bunu.
Lamur.
Fanus.
Lamur.
Fanus.
Ama S yok.
Olmaz.
Olmaz. Arkadaşlar gevur yazıyorsunuz. Gevur olmaz ki. V yok. V, V. H K D yüz beş bit yollamış. Düz olsun, gözüm takılıyor. Podcast moduna geçiyorum bozulmadan. Tamamdır H K D, iyi seyirler. Florida'ya selam. <laughs>
Çö
Vay.
Yok ben bir şey söyleyeyim mi?
Tavus.
Yavuz. Ha.
Şimdi R R var. Ha,
V yok.
Nasıl ya?
Olmuyor.
Evet, V yoktu. Niye ama Y var.
Ama Y geldi. Ben gaza geldim. O Y'yi buldum sana işte.
A ayu mu acaba?
Ayu. Ayulu bence. Çünkü U'yla bitmez bence. Ayu ortası ya. Dayul. <laughs> Dayu.
Niye canım?
Damn olabilir mi abi? Ha, sen Y sonda mı diyorsun?
Ya da sonda da olabilir Y. Uy da olabilir.
Abi gayur falan yazıyorlar. Gayur ne ya? Ben böyle bir kelime bilmiyorum.
Cayır cuyur filan. Nayur. Nuy, anuy.
Yok. Bu bende yok yani bu.
Gayur ne demek ki?
Gayyur mu? Gayyur.
Bilmiyorum, bir baksanıza.
Bu mistype olmuş yani.
Palacity altıncı ayında hoş geldin. Nice on altılarımıza canım benim.
Gayur, çok çalışkan, çaba gösteren, çabalayan demekmiş.
<laughs>
Yo, değil.
Babaannem gayur dedi, ne demek bilmiyorum ama demiş birisi.
Tamam.
Yo, öyle bir şey değil o.
Ee, okay guys, o zaman listen. Listen. Böyle olsun.
İç.
Bitch. No man. No.
Evet.
Hmm. Let me think for a while please.
Hay yok.
Mami, mumi.
Ee, Mami olmaz.
Shine.
World diyelim, bizim olsun.
Ama çok m'li bu da.
World diyelim, O'muz da gitsin. Birkaç tane sessiz.
Hımm.
Bunlar da güzel kelimeler. Gidin. Harfler.
Kesin W yokmuş.
Çok güzel. Çok güzel. Ee, o ironi. Evet. Çok iyi. Bravo. İroni.
Orbit.
Orbit de denenebilir de B yok abi. Abi.
Hayır.
Aman. Olmuyor değil mi orbit?
Hayda.
Bakayım. Or. Bir tek
V yok.
Olmaz.
bir tek var ya, B'den zortluyoruz ha.
Torik?
R'nin yeri de yanlış.
Torik Türkçeydi, değil mi?
R, R niye de yanlış, doğru. Rigor diyenler var. Vigor diyenler var.
Roger.
Roger. E yok ki.
I yok ama.
Rigor deneyelim. Origin diyenler var mesela ama, ama R'nin yeri orası değil. Rigor deniyorum. Oha!
Hımm.
Ama hayır ya. O zaman Vigor abi. Bir de chatten Vigor yazmıştı çünkü. Ne demek yine bilmiyorum ama. Okey, doğru. Yeni şeyler öğreniyoruz.
Yerinde bir olmuş.
Vigor ne demekmiş Koray Bey? Bir de onu öğrenelim hemen biz devam ederken.
Hemen öğrenelim.
O sırada coğrafyası mükemmel olan çok sevgili Cansu'ya bağlanıyoruz. Cansu, burası neresidir?
Afrika.
Vigor canlılıkmış bu arada.
Vigor.
Neresi biliyor musun?
Neymiş?
Can, canlılık.
Canlılık.
Canlılık, vigor.
Evet, ne vereyim?
Bundan bir Güney Amerika Güney Amerika'ya ver bence.
Afrika.
Abi nasıl Güney Amerika dersin Cansu buna?
Hayır.
Bu Afrika yani.
Güney Amerika çıkarsa.
Central diyelim mesela. Central African Republic diyelim bak gel.
Çok uz Asya'da bu da ya.
iki bin dört tamam işte
Ha.
Sola gel. Güney Amerika.
Afrika'nın doğu, Afrika'nın batısı pardon bence.
Ha.
Hmm,
Hemen bak araştırma soruşturma başlıyor, toplan.
Hımm, orada bazı ülkeler var.
Şimdi abi bak buradan.
Central nerede ya?
Abi merkezde.
tam ortada.
Bak. Orta Afrika Cumhuriyeti. Buradan sola gittik mi? Gittik. Gana'sın sen.
İşte.
Gana olduğu çok belliydi ya. Nasıl onu şey
Şöyleydi galiba Gana. Nice. Devam ediyorum. Flag'lıma devam ediyorum. Birazcık da bayraktan gidelim. İçinden geçen ilk ülkeyi söyle.
Nepal.
Ma- Malatya diyecektim ya.
Kima?
Abi.
Ben de Muş diyecektim.
Malatya
<chuckles>
Fırat abi sen yüzüne bir su tutup gelmek istersen
da olabilir.
Hı.
seni bekleriz, hiç problem.
Gan
Oha.
A! Bunu bilirsiniz.
Gana olabilir mi?
India abi.
Abi nasıl India? Şey var şurada, yıldız var, yıldız.
Yerde yıldız var mı?
Siriya mı?
Myanmar demişler, Myanmar.
Evet olabilir.
Myanmar. Helal be.
Vay be!
Nasıl bildin, yıldızından tanırım.
Chat chat'te Myanmarlı var herhâlde yani.
Var abi bu arada benim chatim coğrafya bilgisi ve
Gerçekten.
Helal.
seni biliyorum. Angry Birds'ün sen.
Evet abi.
Nice. Benim de tek bilebildiğim bu ya.
Kolay.
Devam ediyorum. Ee, waffle. Buyurun. Şurası çok doktor gibi ama değil işte.
A! R
Şu R sanki ortanın gibi de.
Hımm.
Hmm.
Aa, bu sefer çok zor çıktı, bir şey söyleyeyim mi?
Bir şeyleri deneyeceğiz de.
Şurada bak, şurada olabilecek bir şey var. Tamam, bu D eğer buranınsa burada mesela carrot olabilir. Havuç. Chat'ten de yazmışlar.
Dene bir şeyleri.
Nasıl?
Ha- havuç iki R ile. Kart olabilir ama.
Yetmez.
Yo, R, o da olamaz. R orada değil.
R en altta bence.
C C C R diye başlayamaz mı orası?
Farah.
Şöyle mi?
Evet.
Orası Craft.
Aa, craft çok iyi.
Evet. Mantıklı.
Helal. Ama D neyse D ama hmm. Tamam. D'nin yeri burası. Adolu bir şey olsa Adore Mobilya abi, verdik markayı ya yine bedavadan.
E doğru evet.
Aynen Adore.
C de sağdaymış.
Aa.
A! A, doğru mu o zaman?
Aa.
C bu arada hem burada hem burada.
Hem orada. Aynen. Adora falan olabilir mi?
A yok ki.
Adort olabilir mi?
En sağ Munch olabilir mi? Munchkin Munch.
Adore iki R ile. <laughs>
Hakikaten öyleymiş. Ador değil de Adorn'muş.
Tamam.
C de orada aynen.
Munch'ın C'sinden. Burası Teeth o zaman mı? Yok değil.
Aynen.
E yok. İkinci E'miz yok abi.
Ha,
T tent olabilir mi?
Tent. Aynen.
Tent olabilir.
Tent.
Ama şu A buradan yine okey.
Tent.
A, C ile A yer değişiyor.
E, cream mi burası? Ne?
Yok C ile, C ile A kesin yer değişiyor. A ortak.
Şununla şu mu? Şu.
Evet.
Değişti.
C O. Tamam.
E ne yaptı şimdi sen? Niye değiştirdin
E, Koray bozdun
Yukarı,
bunları yani Koray?
bizi.
yukarısı charm. Yukarısı charm.
Abi bir yıldız ne ama ya?
Abi iki
çok kötü.
Bir yıldız bize bize yakışmayan bir hareket oldu.
yıldız olurdu bak.
Bir bat.
Neyse. Bir bat. Ne vereyim?
Bir bat.
Waffle'dan sonra neyimiz vardı? Moviedle.
Hurdle bozuk mu hâlâ?
Wordle bozuk ya.
Hadi lütfen siyah beyaz olmasın.
Ay, bu çok zor ya.
Hıh. Abi bu benim en sevdiğim.
Salla hepsi al. Rus
Ay, çok hızlı.
Ha,
Rusça.
Rus filmi, Rus filmi bu.
Rus filmi evet.
Ya da Bulgar filmi.
He.
A!
Yok yok, bu İkinci Dünya Savaşı filmi abi.
Abi Rusça yazıyordu her şey.
Tamam, İkinci Dünya Savaşı'nı anlatıyor ama.
tamam işte.
Tamam işte.
Abi ben şimdi Allah'ını seversen bunu nasıl bilebilirim ya?
Şey vardı orada, Stalin vardı en sonda.
Ya yürü.
Stalingrad yapıştır.
Ne?
<chuckles>
Evet. <chuckles> Ama o kadar f- eski miydi abi?
Ama denizciler vardı ya.
Ne o ne o?
Stalingrad.
Sta...
Stalingrad'da deniz var mı ya?
Çıkmıyor böyle bir şey.
Öyle bir film yokmuş. O zaman şey.
Black Stallion diyor.
Forrest Gump olabilir mi?
Heh, güzel.
Ver abi. Yok ben bunu çıkartabileceğimizi düşünmüyorum ya.
A! Potemkin Zırhlısı.
<laughs> Ne?
Ne?
Potemkin Zırhlısı. Zırhlısı değil de zırhlısı.
Battleship
Battleship Potemkin.
Battleship
Potemkin.
Heh.
Potemkin.
Ya abi nasıl yani Sadullah abi hadi ya.
<chuckles> Yaşasın yaşlılık.
Ya.
Abi.
Terapi Kaf Kef sekizinci ayında hoş geldin. Abi Netflix geliyor. Netflix dizisi bu. Ya da filmi. Yani özel içeriği yani.
İki tane adam sağa sola
İki tane sırt
Şey şey
bakıyor.
sırttan
Ortadan biri arkadan bakıyor.
evet sola bak.
Bir de evet, ara o
Aynen pıt. Ee, Narcos mu bu?
Olabilir.
iki harfli, iki that that that. <chuckles> Bu kadar okuyabiliyorum.
Thai Cave Rescue dedi iki kişi.
That that. Ha.
Oha.
Ha, bu yeni film.
<laughs> Abi hani iki adam diyor.
Yani.
Bayağı insan varmış orada.
<laughs> Bu.
<chuckles>
<laughs> Poster'da geldim. Bu çok daha geniş biliyorsunuz ki.
Tüm mahalle
Bu zor yani. Çok beyaz bir kere. Bir tek kahverengi. İki adam görüyorum.
iki değildir o.
Dört adam var.
yüz var, dört yüz var.
Dört
Bir şey söyleyeyim mi?
Evet.
tane yüz var.
Yukarıda iki kadın yüzün.
Üsttekiler ayrı, alttakiler e, sevgili.
Aynen. Aynen.
Yani e, dün gece ne yaptığını biliyorum.
İki adam iki kadın. Adam ve erkek.
Sakın hikayeme bakma.
Ee...
Babam ne yaptığımı bilmiyor.
<laughs>
Asya filmi olabilir mi?
Tıparı.
The Parent Trap. Ebeveyn. Abi iki çocuk iki ebeveyn.
Çocukmuş onlar ya.
Olsun yakın bildik ama yakın bildik.
Ha, onlar anne babalarını sevgili yapmaya çalışan iki tane çocuk. Hikaye kesin bu abi
Aynen öyle.
A!
filmin.
Çok değişik bir hikâye, hiç işlenmemiş daha önce.
O zaman çok sevgili yan ekrandakiler, tam ekrandakiler ve çok sevgili botlar ee, chat'e hikaye yazar mısınız? Böylelikle geride olanlar kendini doğrultabilir F beş tuşuna basaraktan ve parolla da akarız gideriz. Görüyorum ki İngilizce story yazanlar var. Tamam arkadaşlar, en global sizsiniz. En İngiliz <laughs> sizsiniz.
Hı hı. Hı hı.
Süper. Hazırsanız boom. En yüksek, en büyük, en çok Alp.
Arş.
Alp daha güzeldi ama Arş daha mantıklı geldi.
Aşırı.
Kafana tüküreyim senin ya.
Aşırıydı.
Bence mantıklı.
Başıboş serseri kimse. Başıboş. Başıboş serseri kimse. Berduş.
Ba Evet.
Sözünden, e, kararından dönmek, vazgeçmek, caymak diyorum.
Caymak.
Oy vermekten, eğilim göstermekten veya bir şey yapmaktan kaçınan kararsız kimse.
Çekimser.
Çekimser.
İçi boş, her yanı kapalı, suyun üstünde yüzen bir tür büyük şamandıra. Sadullah abi.
Du- Duba falan değil mi Duba?
<chuckles> Duba ben.
<laughs> Damar tıkanıklığı.
Ya.
<unintelligible> Bunu kendime yapmak istemezdim ama.
Barut ve bunun gibi patlayıcı maddeleri ateşlemek için kullanılan kapsül, fişek.
Fünye.
Fünye daha doğru tabi.
Teşekkür
Ahmaklık, anlayışsızlık, kalın kafalılık, bönlük.
Estağfurullah abi.
Gerizekalılık.
Gerizekalı diyesim geldi benim de ama.
<laughs>
Değilmiş oğlum, niye ben?
Gerzekti o, gerzek.
Gerizekalılık bence.
Yani lıkından gel.
Gerzek de olabilir.
Sebze, meyve, bakliyat gibi ürünlerin toptan satıldığı yer.
Hal.
Hal.
Bir köleyi özgürlüğüne kavuşturma. Benim dönemim yetmiyor buna.
Eee
<laughs> Bilmiyorum ya.
<chuckles> Abi bir şey derdim buna da.
Hımm.
İhya mı?
İhya.
S Spartaküs'ün İhya değil ya. İhya değil, ne yap
Abi hala chatte hal yazanlar var. Lütfen F beş atar mısınız? Askeri birliği ve onunla ilgili işleri yönetme görevi kumanda.
Hadi Alp.
Ko- kor general. Yok general. Yok. Komando.
Komutan.
<unintelligible>
Komutan.
Ko a Hayır, görevi diyor ya.
Görevi.
Ka
Komuta o zaman mı?
Evet.
Kelime sözlük.
Laf. Değil, olmaz.
Ha, hayır.
Lügat.
Lugat. Lügat. Lügat.
Evet.
Aşırı olmayan uygun elverişli.
Mal.
Makul.
Makul.
Makbul.
Yararsız, boşuna, boş yere.
Nafile.
Yiyecek içecek gibi şeylerin alınabildiği mekanik veya elektrikli araç otomat.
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 Vay Cansu.
Eleman unsur.
<chuckles>
<laughs> Eleman unsur.
Yaparım gerekirse diyorsun.
Öge.
Öge. Yalnız ad ve soyadının baş harfleriyle atılan kısa imza paraf mıydı?
O reklama girer.
<chuckles> Evet, bu arada.
Kutsal kitap sonrası dönemde Yahudi edebiyatında yasa bilgilerine verilen ünvan. Hiç bilmiyorum.
Salla abi.
Salla abi.
Salla abi sen senin
<chuckles> Bana böyle bir soru mu?
Abi dükkândan bilginin olması lazım.
ama Salla abi senin evet senin müşterilerin çoğu Yahudi değil miydi abi?
Hristiyan da.
Di rito retorik filan ne? Hiç bilmiyorum. Kutsal.
Ee, pas verdim.
Son soru.
<unintelligible>
Trafik ışıklarında hazırlan anlamına gelen renk.
Sarı.
Bunu Watson bilmiyor.
<chuckles> Bunu Watson geçiyor abi ama
Ya.
Bir karayolunda trafik çizgileri ile ayrılmış şerit herhalde.
hazırlan değil. Şerit.
Türlü metallerden yapılmış kopmaya karşı bir e, direnç gösteren ince uzun nesne, tel.
Tel.
Sessiz bir biçimde yavaşça usulca.
Usulca.
Sulca.
Gerçekleşmesi olanaksız tasarı ya da düşünce, ütopya.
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 Bulaşıcı ve öldürücü bir hastalık, veba.
Veba mı?
Gereğinin uygulanır yapılır olması durumu.
Ha, bu sıkıntılıydı. Yasama mıydı,
Gereğini mi bu?
Gereğinin uygulanır yapılır olması durumu.
yürütme miydi? Yaptırım mı? Yaptırım mıydı? Ya
Yürürlük mü acaba?
Yok, yok, değil, yürürlük değil. Yürürlük geçerli olması.
<chuckles> Yapılacak.
Gereğinin uygulanır.
Yürütme.
Yürütme değil ya.
Yargı.
Ya Fırat abi değil ama hadi. <laughs> Fırat abi yazsın diye yanlış yazdım.
<chuckles>
Güçsüz, zayıf, aciz.
Zemzem.
Hayır.
Zavallı.
Zavallı.
Fırat abi buna da cevap vermek ister misin?
Fırat abi.
Kutsal kitap sonrası dönemde <laughs> Yahudi. Hadi buna da cevap ver abi.
Batı döneminde Yahudi.
Ünvan diyor. Ruhban.
Rabbi Rabbi abi işte.
Ruhban.
Ya Rabbi anladın mı?
Değil mi? Ha, ruhban, ruhban.
Oğlum Yahudilerle Rabbinin ne alakası var?
<chuckles> Aynen lan.
Harbiden.
Fırat abi o hepimizin ortak Rabbi.
Niye söyledim?
Bak öncelikle arş değilmiş, azamiymiş. Tamam, en yüksek en
Bence mantıklı.
Kore'ye yazar.
büyük en yüksek. Kore'ye yazar.
Bence hâlâ ağır.
Gabavet. Yine Kore'ye yazdı. Gerizekalı dediler. Cansu Koray Sallah abi.
Sen gerizekalı.
Ee, bir kilo özgür itakmış.
İthak. Hımm.
Alp'e yazdı. İlke dedi.
Bende yok bu.
Sen dedin oğlum. E ulan işte Rabbi'ymiş bu da.
E abi Rabbi ama Arapça.
Rab
Onun kesin evrilmişidir onlardaki.
Abi.
Tamam Rabbi. Bana yazsın. Fırat abiye yazdı.
Bu neymiş?
Yargı. Bak yürürlük, yürürlükte yürür. Bak yürürlük dedim ama. Son olarak da zebunmuş da yani güçsüz, zayıf, aciz, zavallı daha iyi geldi bana ya, biliyor musun?
Gelip böyle başımıza bela olacak devasa bir adam gibi.
<laughs> Bence de.
Hiç zavallı durmuyor yani.
<laughs>
Tekte alır Zebun bizi ya.
<chuckles>
Bir dakika ya, Kekstra reklamındakinin ismi zaten Zebun değil miydi?
Yok.
Ne?
Hayır canım, öyle miydi?
Yaklaşıyordu böyle, kızın Kekstrasını almaya çalmaya
Değil, değildi.
Hayır canım,
çalışıyordu.
Türkçe bir isimdi o ya.
normal bir adam. İsim, normal isim de o ya.
Türkçe bir ismi vardı. Gürbüz.
Gürbüz gürbüz abi, tamam yakın.
Gürbüz. Evet.
Yakın abi.
Yani Z var.
Herkes ondan korkar.
Yani.
Gürbüz yaklaşırdı. Beni çok benziyorlardı o çocuğa. Neyse. Zenginlerden alıp fakirlere vermesiyle... <laughs> Kolay Robin Hood hocam.
A, çok kolay.
Bunu da biliyorum hadi.
Çok kolay.
İki soru kolay. Gerede ilçesi hangi ilimize bağlıdır?
Bolu.
Hah, bu da çok kolay.
Bolu olduğuna emin misin?
Evet.
Tamam.
Alp sen Ütopya açılışına gittin mi ya?
Yok gitmedim abi ya. Gideceksen beni de götürür müsün?
Yok gideceksen dört bin doksan kaçtan geliyormuş, ne zaman geliyormuş öğrensene onları ya. O bilgileri içeriden alsana.
Tamam abi öğrenirim. Tamam abi. Ad...
Merak içindeyim.
Tamam ben sana onu öğrenirim ki. Ben Avrus'tan da öğrenirim sana onu. Kontakt var abi.
Vallahi mı diyorsun?
Tabii tabii sen rahat ol.
Ya ne zaman geliyormuş? Dedikleri gibi miymiş?
Soru ya da biri cevaplasın da bu arada ben bir konuşayım abi.
Yassıada, Yassıada.
Ha, söyleyeyim abi. Ee,
Yassa. Süre bitiyor Yassıada.
Afiyet olsun.
Af
yassı yassı doğru söylüyor abi.
Tamam abi.
Yassı.
Tamam abi.
Sen niye güvenmedin ki şimdi sağ ol abi?
Ben hayır, ben güvendim. Fırat abi dedi ki ben söyleyeceğim dedi. Dedim söylesin bari yani.
Ha, pardon, özür dilerim.
O yüzden şey ettim.
Ben süre bitiyor diye girdim.
Tabii tabii. Yılanların Öcü adlı romanın yazarı aşağıdakilerden hangisidir?
Hemen Ceyda'ya soralım.
Alp eşit ağırlık.
<unintelligible> Evet.
Ceyda oynadı o dizide. Sorayım bir dakika dur.
Gerçekten mi?
Ha.
<laughs>
Ben orada görüp zaten mesaj atmıştım Ceyda'ya.
Çok iyi.
Ben de joker hakkı kullanabilirim.
Ceyda, Yılanların Öcü'nün yazarı kim? Romanın? Romanının yazarının adı ne?
Yaşar Kemal değil mi ya? Yaşar Kemal olması lazım.
Yılanların Öcü. Evet.
<laughs> Telefondan bakıyor galiba.
Bravo. Tamam, unutmuş ya.
Banu?
Abi söyle abi, fakir Baykurt'muş abi.
Yılanların Öcü'nü kim yazdı?
<laughs> İkinci joker.
<chuckles>
Yaşar Kemal dedi o da, biz de zaten.
Abi herkese eşi...
<laughs>
<laughs> İletin bari eşlerinize de fakir Baykurt'muş kendileri.
Dizi o yazmadı diyor. Vay anasını.
Banu Fakir veya Fakir Baykurt'ta rezil olduk burada.
Ya. <laughs> Hangisi celp kelimesiyle benzer anlamdadır? Abi celp e, sevk.
Sevk etmek.
Sevk etmek.
Aynen, celp dönemi var, sevk dönemi.
Hayır, davet etmek.
Davet.
Se- davet
Davet et
Celp'in geldi.
etmek.
Gel askere kardeşim. Seni askere çağırıyoruz.
Abi ha ben ne bileyim ya, askere davet etmiyorlar direkt yaka paça.
Seni hayatında askere sevk ediyoruz diye.
<unintelligible>
Ö, geçti aşkım o soru.
<laughs>
Aynen. O geçti o.
Truvalıların en büyük kahramanı. Abi Aikidus.
Hadi bak. Ay, <chuckles> ne be? Tu bir saniye, Truvalıların, yani savunanların.
<laughs> Sinirim bozuldu. Abi Truvalıların ee, Paris değil.
Paris aşık olan. Hektor.
Abi Truvalılarda şey vardı ya, Brad Pitt'in oynadığı değil mi ya?
Hektor, Hektor. O Truvalı değil onlar. Onlar saldırıyor. Brad Pitt
Hector.
Aynen.
saldırıyordu. Hektor savunuyordu.
Truvalılar e, atı yiyenler.
Tamam.
Akhilleus var onun.
La Joconde adıyla bilinen ünlü tablonun diğer adı.
La Joconde.
Mustafa abi bilir.
La Joconde'sa Avignonlu
Mantıklı düşünelim abi. Joconde.
Çeşme gibi geldi bana. Bak şimdi Avignonlu kızlar değil. Oraya Avignon değil.
Joconde ne demek bilmiyorum ya.
Mona Lisa da değildir diye düşünüyorum. Mona Lisa diyorlar chatte.
Guernica ne ya?
Mona Lisa, bana da Mona Lisa gibi geliyor ya ama emin değilim.
Abi niye ya? Özel isim nasıl La Joconde olabilir ki yani?
Hayır. Mesela muazzam manasına geliyorsa.
Ha, mantıklı.
Bilmiyorum, Joconde ne demek ki ya?
O zaman magazin geliyor. Fırat abi sen ünlü bir insansın. Bunu bilmen lazım. O yüzden ben bilirime bastım. Genesis grubunun Phil Collins'ten önceki solisti kimdir? Phil Collins.
Phil Collins'i bildik de
<laughs>
<laughs>
Phil Collins'i bildik de
Tek solist oymuş.
Bunu, bunu bir ofis yazarı yazmış galiba.
Banu? Genesis'in Phil Collins'ten önceki solisti kimdir? Bilmiyorummuş. Ne?
Ya Peter olabilir bu arada. Çünkü diğerlerini gruplarını biliyorum.
Peter Gabriel olabilir mi? Evet,miş, Peter Gabriel'miş.
Evet, Peter.
Attı ama öyle bir attı ki inşallah.
İlk, <laughs> ilk söylesi, ilk söylediğine burada şey dedi ha.
Çok eski abi bu grup bu arada.
Aa evet <laughs> olacaktı yani.
<laughs>
Yıldırım Beyazıt'ın
Bir de bunlar ayrılmamış nadir gruplardan.
hala devam ediyorlar. Ölmediler mi?
Hmm, hala veriyorlar konser.
Yıldırım Beyazıt'ın Yıldırım ünvanını kazandığı savaş.
Öldükçe değişiyor.
Senin bunu bilmen lazım Koray.
Hımm.
Ben mi?
Niğbolu diye biliyorum ben ama emin değilim.
Çok Ridaniye.
Ankara değil, ondan eminim.
Ankara diyorlar insanlar.
Ankara değil, Ankara'da yenildi.
Yo yo Niğbolu diyorlar. Niğbolu diyorlar. Aa, doğru bilmiyormuşum.
Chat chat memleketçilik yapıyor ya, yanıltır.
İbolu olabilir. Ridaniye ile Ankara değil, onlar doğru.
Ben şunu da hiç anlamıyorum. Ulan kral nasıl ünvan alıyor?
Olabilir.
Kendi veriyor. Kendine diyor herhalde. Bu sa- çok iyi savaştım lan. Adım Yıldırım koyun. <laughs> Anladın mı? Hani kim verebilir ki sana ünvan? Yani öyle bir mertebe yok çünkü.
Yani herhalde hal, halkın hani dilden dile ulaştırdığı diyelim abi.
Versen nasıl söyleyeceksin?
Ben Yıldırım gibi
Padişahım.
Kimsin ya kralına?
padişah be.
Abi sana Yıldırım diyelim falan.
Size yıldırım demeyi düşünüyoruz.
Adam ya beğenmezse? Ya beğenmezse ne olacak?
<laughs> İşte çarpılıyorsun işte abi. Tema o zaten.
Of, güzeldi. Jokey yamağı, yani jokey ünvanı alabilmesi için yeni kurallara göre toplam kaç yarış kazanmalı? Çok sevgili altılı ganyandan çıkmayan kadro, buyurun.
A!
Hiç bilmem abi bunu.
Bir aprantinin, yani jokey yamağının jokey ünvanı
Bu nasıl bir uzmanlık sorusudur ya?
O ne?
alabilmesi için yeni kurallara göre toplam kaç yarış kazanması gerekir?
Onu biliyoruz, duyduk aprantiyi. Ha, bir de yenisine göre sanki eskisini bil bu bize hep böyle bir
Bir de yeni kurallar.
Bence buna Halko'yu basalım ya. Bu
Şu an bunları işliyoruz mu?
Fark etmez ki. Hulk'u bassan da bulamayacağım.
buldum abi. yüz.
Aa buldun lan. Ulan bu Hulk ne kadar kültürlüymüş.
Yalnız hiç de düşünmemişler ha. yüz diye atmışlar bence.
Vallahi. Çin imparatorlarının kutsal saydıkları yassı suratlı, küçük burunlu, kısa bacaklı köpeğin cinsi nedir?
altmış iki filan dese bir Hımm.
Çov çov.
Kardeşim Pekines.
Pekinez yani bu çok
Bu mu? Peki.
Hatta sana şöyle sö- abi on altıncı yüzyıla kadar falan saraydan dışarı çıkmamış bir köpek bu, biliyor musun?
Bağırıyor.
Pekin Gese mi?
Bunu da belirsin.
Hı hı.
Ha bizim beyaz işte.
Beyaz.
Aa.
Ya. Keşke bunu da ben
İnsan görmemiş yani. Hiç insanlar görmemişler bu köpeği. Sadece sarayda yapılmış şey, üretilmiş.
İlginç. Sizin beyaz peki. İsmi yok değil mi? <laughs> Bizim beyaz işte var ya. Rita mıydı abi o?
Ha.
Bak ben biliyorum. Sen atı bilmiyorsun.
Saray küpe. Zaten belli hareketlerinden falan.
İstiklal Marşı Milli Marş olarak T B M'de hangi yıl kabul edilmiştir? Hadi bakalım.
Hadi bakalım.
En sevmediğim şey yıl işi. Hadi bakalım.
Evet abi ya.
Arada bir yıl fark var.
Abi
Bir yıl ya.
yirmi bir diyorum ya.
Bence Ben yirmi beş diyorum.
yirmiden yirmi beş olamaz ya.
Abi ben de yirmi beş diyorum ya.
Yani yok.
Ya yirmi üç ya yirmi beş diyorum.
Cumhuriyet'ten önce gelmedi mi İstiklal Marşı?
Abi evet, Cumhuriyet'ten iki yıl sonra mı gel?
Sonra gelmedi mi ya? Meclis hiç meclis yarışma açıyor.
Tamam işte. İlk İstiklal Marşı'nı yazıyor Cumhuriyet'ten önce.
Kimse katılmıyor. Bunlar nasıl marş diyorlar. Gidin bir daha yazın gelin diyorlar.
yirmi değildir, yirmi birdir. yirmide yetişmemiş.
yirmi bir gol. yirmi bir gol. Dünyadaki ilk telefon rehberi hangi ülkede yayınlanmıştır? Abi üşengeç bir ülke olması lazım. Ben Amerika diyorum ya. Yok ya, İngiltere abi.
Öyle düşünme ama.
Telefon kulübeleri var adamların ya.
İlk telefonu kim buldu?
Graham Bell.
Öyle düşüneceksin.
Graham Bell.
Ya
Graham Bell nereli abi?
İngiliz.
Yani chat...
Nereli?
İngiliz, değil midir?
Ha, İngiliz.
Ha gerçekten mi?
Evet. Ben de İngiliz.
Bell ya, daha ne yani?
Şimdi İngiltere çok belirli bir cevap değil mi ama? Ben buna İngiltere basarsam yanlış olacak. Ben buna yüzde elli basmak istiyorum.
Hımm. Şimdi Kanada'yı eliyorum ben.
<chuckles>
Abi bir şey söyleyebilir miyim? Bak bu evi arabayı sat, Amerika'ya bas.
Bir şey söyleyeyim mi? Amerika bu.
Bunlar üşengeç insanlar.
Amerika'ya basacağım.
Evet abi. Bunlar ya, ezberlemezler telefon falan, anladın mı yani?
İngiltere zaten kaç kişi abi? Herkes birbirini tanıyordur o zaman.
Arkadaşlar bakın burası çok omelli. İlk seferde tek seferde kazanabiliriz ve sadece iki sorumuz kaldı. Buyurun.
Geldim evet.
<laughs> iki bin üç Eurovision yarışmasında tarihinde ilk defa sıfır puan alarak sonuncu olan ülke hangisidir?
Hımm.
Ya Belçika'dır kesin.
Niye abi?
Çünkü diğerlerinde müzik kültürü var. Ya Danimarka ya Belçika.
Bence
Ama bence, işte, o Belçika daha önce olmuştur müzik kültürü olmayan Bakınız biz.
Türkiye'yi oraya Koydularsa bir bokluk var mıdır diye düşünüyorum ama.
Yok bizim hiç zaman
Biz çoktan olduk. Biz seksenlerde koyduk golü. Bana İngiltere gibi
ya bizim gene iyi yani müzikler.
Ama abi Belçika'nın Belçika'nın da komşusu var puan verecek.
Biz komşulardan alıyorduk abi. <chuckles>
İngiltere'nin yok abi.
A, o, abi onlar da bizimki gibi değil ya.
Evet, eee, İsveç, Norveç, Danimarka verir birbirine abi.
Bak abi ama işte İngiltere.
Aa İngiltere çıktı, inanılmaz.
Bence de verir. Sen yayından mı takip ediyorsun abi?
Yo.
Ha tamam. Pardon. Onu bir sorayım dedim. Son.
Hayda.
Yeniçeri Ocağı'nın padişah gözeticiliğini yapan sınıfına ne ad verilir? Abi fedai değil mi ya gözeticiysen ama işte.
Fedai diyesim var.
Tam padişah gözetici.
Gözeticiliği ne demek şimdi acaba?
He şey koruma mı?
T R birinci oldu doğru iki bin üçte.
Koruma mı acaba yoksa başka bir şey mi yani?
Uzaktan padişah mı izliyor yoksa padişah için Yeniçerileri izleyip bunlar gene ayaklanacak gibi geldi bana.
Yani. Aynen, değil mi?
Bir ayaklanma dönüyor falan mı diyorlar?
He.
Abi fedai bence koruma gibi bir şey. Gözetmelisi değil yani.
Evet tabii.
Chat'te de solak diyorlar. iki saniyemde kalmış.
Ama solak da benim sol kolum hani. Solak çıktı baba.
Çok, eee, analizlerimiz ve bilgi birikimimizle kazandık gibi hissediyorum.
Bir şey söyleyeyim mi? Hiç zorlanmadık.
O zaman alkış.
Hiç zorlanmadık. Alkış ver abi. Teşekkür ederim.
Neyse kahkaha gelmedi, çok korktum yanlış oldu.
Verimliydi vallahi.